yetmişlerle yürü hazır. Yaklaş sağlı. Vur. Hemen koş altmışlarla bir daha uzat. Sollu yürü hazır. En sağlı koş. İleri doğru yürü. Arkana kafana atmış vur. Yan da vur.
Ranger bas.
Flutek, flutek.
Z'den saf, Z'den saf. Asaslar en soldan gel gel gel. Ova ova vur buna. Kür atarsın. Z'den tara içine. Sadece şişe blokta. Porabildim tekle. Sol altı düşsene benden. Dara doğru. Ağustos doğru düş. Cüceler alacaksın. Bak sol cücelere gelsene bir. Tek altmış dolacak. Ya da yetmiş cücelere solda hazır.
Aldım Aldım toplu on.
Kafana yetmiş vur. Sonra cücelere doğru sollu koş. Dara koş. Dara koş. Dara koş. Durma.
Daha aldım tekini.
Ben C C aldım. Kafana altmış hazır. Vur aga. Yan altmış da vur. Baksana kanka adamlar gelip gelip vuruyor amına koyayım. Bitmiyor. Sonu yok. Z vur. El çapa vur vur vur. El çapa vur alacağım seni.
Var kanka asastan kritik yedim ya.
Toz bas en sola koş. Gayet iyi oynuyorlar. Ne olsun çetesini biliyorsunuz. Oynayın eleştir, eleştiri biçimi. Abi eleştirebilir herkes. En sağ ucu dön. Abi biz her türlü eleştiri açız. Hiç sıkıntı yok. Hani ben yendim o işleri. Ben on beş yıldır bu oyunu oynuyorum.
Cüceler vardı bu arada.
Kötü diyene de eyvallah derim, iyi diyene de eyvallah derim. Her türlü saygı duyuyorum.
Caner var flash basmadı mı?
En sağ bekle sola gel. Bak sağ bir saniye. Sağ sağ X'in sola koş yetmişlerle yürü hazır. Sağlı sağlı yetmiş hazır. Vur. Sonra en sağ cüceleri dön atmış vur arkana. Yan da vur. Pot çevir.
İki adam sildim.
Güzelsin gel geri.
Tam Movie'lik değil mi ya?
Aldım o zaman senin için son beş dakikaya. Kafana kör attım. Kör attım encir bas. Arkan da geliyor.
John Tek.
Ha, peki.
Aldım toplu.
Onu da attım.
Furkan yanındayım dostum. Geliyorum. Alttan yaparım.
Eyvallah. Üst alıyorum. Ama alta düşmeniz lazım. Dara doğru düşün. Dara doğru düşün. İki parti geliyor. Dara düş. Kanka ton atsan C C gelmeyecek. Ton at. Öleceğiz.
Onu attım ben buraya atın.
Öldü.
Oğlum artık niye ton atmıyor? Atsana amına koyayım. Neyse öldüm.
Şey mi dostum?
Oy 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 diyorum.
Güzel güzel.
Aldım ben.
Bu arada bu fullü benim önüme nasıl geçer? Bunu at parttan.
Pot almaya gittim ya.
Ölmüyor.
Harbi mi diyorsun?
Bak.
Toz bas gel.
Pot pot.
Bekle Cano'yu bekliyorum. Toz bas bekliyorum önüme gel.
Tamam, tamam.
Magisi nerede bunların?
Direkt yetmişlerle yürü bakayım bir.
Öndeki varıyor hazır. Vur.
Hemen koş. ikiyi de vur, ikiyi de vur, ikiyi de vur. Ölmezse sağdaki price tut yürü hazır.
Vur.
Hemen Mage'de kal, Mage'de de vur, Mage'de vur. Siktir tut.
Yok, yok, yok.
Tamam geri gel oraya yetmiş vuracaksın. Geri gel. yetmiş hazır vur. Ma. Çık çık çık.
Mage'de vur.
Mage'ye git vur, Mage'ye git vur, Mage'ye git vur. Ölsün adam.
Vur, vur.
Bu Asas Parti Mage ölsün. Ay ananı sikeyim kilitledim. Kafana yetmiş vuracaksın. Geri gel, geri gel, geri kür at.
Aldım kür.
Dön Hakan yetmiş hazır. Vur aga. altmış da vur. Eli düştü ölecekler lan.
Eli düştü ölecekler.
Al beni, beni al, beni al. Beni Allah'ım Allah'ım.
Aldım kür.
Aldım seni.
İçeri kafana nova varsa vur, varsa vur, varsa vur, varsa vur yoksa staff oyna.
Kür.
Açılma staff oyna. Açılma staff oyna. C C'yi ben aldım kürden sonra.
Beni blokla.
Ben alacağım, devam edin, devam edin. Kafama gel, arkaya gel. Ben alacağım. Benim içime gel.
El çapayı vur, el çapayı vur en solda.
Devam et. Ben seni de aldım. Nova gelince vurdurun. Hazır kafana yetmiş. Vur vur. F R kırk beş yap.
Onu attım.
Her şeyi vur vur.
Her şeyine vur. Sollu sollu vur. Abi çok kalabalık. Sonu bucu yok ya.
O game nasıldı T P canım?
Sosyetik vur vur. Geri gelsene be. Geri gel. Geri. En sağdan devam et. Canını blokladık ölmeyecek.
Aldım kürünü, aldım
En sağdaki yeni yasas. Vurarak price'e kal. Bir anda hazır.
Evet vur.